Ebeveynlerimizin sevgisi ve fedakarlığını hatırlamayı amaçlayan 5 Mayıs Çocuk Bayramı ve 8 Mayıs Ebeveynler Günüdür. Ayrıca 21 Mayıs Çiftlerin ilişkilerindeki eksiklikleri düşünmeleri ve barış içinde yaşamaları için tasarlanmış Evli Çiftler Günüdür. Bu nedenle Mayıs ayının tamamı bize aile ve ev hakkında düşünmeye teşvik eden günlere adanmıştır. Fiziksel ailelerimizi düşünmemiz önemlidir. Ancak bu fırsatı ruhsal ailemiz üzerinde düşünmek için de kullanmamız gerekmez mi? Ebeveynler Günü'nü çocuklar, "Anne babamın lütfunu nasıl ödeyebilirim?" diye kendilerine sorarak ebeveynlerinin sevgisi ve fedakarlığı üzerinde düşünürler. Ebeveynler Günü'nün kutlanmasının nedeni budur. Aynı şekilde baba Tanrı'nın ve anne Tanrı'nın lütfunu asla unutmamalıyız. Ebeveynler Günü denilince aklıma kısa bir hikaye geliyor. Bir anne ve bir oğul vardı. Bir gün anne oğluna, bugün katılmam gereken acil bir iş meselem var, bu yüzden lütfen küçük kardeşinle ilgilen, dedi. Oğul, tamam, dedi. Anne geri döndüğünde, oğlunun suratının mutsuz olduğunu gördü. Somurtkan, sinirli bir bakışı vardı. Sonra annesini görünce isteksizce ona bir kağıt verdi. Notta, bütün gün kardeşimle oynamanın ücreti 10 dolar. Kardeşimin bezini değiştirme ücreti 5 dolar. Ona süt vermenin ücreti 5 dolar. Bu şekilde, önemli miktarda bir fatura sunarak çeşitli görevleri listeledi. Anne sessizce okudu ve sonra not defterine bir şeyler yazmaya başladı. Doğduğunuzdan beri sizi her öğün beslemek ücretsizdir. Hasta olduğunuzda sizi hastaneye götürmek, size bakmak ve tedavi etmek için bütün gece ayakta kalmak, hepsi ücretsiz. Doğduğunuzdan beri giydiğiniz düzinelerce giysinin maliyeti de ücretsizdir. Anne, oğluna, size şimdiye kadar sağladığım her şey ücretsiz, yazdığı notu verdi. Oğul, annesinin yazdığı notu dikkatlice okurken, benim yaptıklarıma kıyasla, annem gerçekten çok büyük ve inanılmaz bir iş çıkardı. Yine de karşılığında bir şey almayı asla beklemiyordu. Bu yüzden başka bir kağıt parçası aldı ve üzerine iddia ettiğim tüm masraflar zaten ödendi diye yazdı. Bunu annesine verdi. Kardeşler, Göksel Baba ve annenin işi bizim yaptıklarımıza kıyasla ne kadar büyük. Anne, tamamen büyüyene kadar tüm hayatını çocuğuna adamıştır. Yine de, size verdiğim her şey, hepsi bedava, diyerek herhangi bir tazminat veya ödül beklemiyor. Geceleri uykuyu bölen bir çocuğu ve süt için ağlayarak uyanan bir çocuğu düşünün. Bir annenin çocuklarına bakmak ve büyütmek için yaptığı iş, küçük kardeşine sadece bir gün bakan oğluyla kıyaslanamaz. Yine de anne, sizin için yaptığım tüm fedakarlıklar ve sevgi mücretsizdir, dedi. Bunu okuduktan sonra, bu, Göksel Baba ve annenin çocukları için yaptıkları doğru olmalı diye düşündüm. Bu yıl Tanrı'nın kilisesinin 60. yıl dönümünü kutluyoruz. Göksel Baba ve anneden aldığımız lütfu asla unutmamalıyız. Bu son 60 yıl boyunca bize sessizce rehberlik eden onlardır. Göksel baba ve annenin lütfu söz konusu olduğunda, çoğu zaman çarmıhta yapılan fedakarlığın lütfunu düşünürüz. Ancak, manevi bir bakış açısıyla baktığımızda, Eski antlaşmadaki kurbanların, yani sabah ve öğleden sonra düzenli yakmalık sunuların, şabat günü sunularının yanı sıra Tanrı'nın kurbanları olduğu doğrudur çeşitli bayramlar için kaldırıldı. Sunuların hepsi aynı zamanda baba ve anneyi de temsil ediyor. Baba ve annenin fedakarlığı, eski antlaşmada Musa'nın yasasının düzenlenmesinde görülebileceği gibi her türlü hayvanın ölümüyle tasvir edilmiştir. Umarım tüm göksel çocuklar göksel baba ve annenin lütfunu asla unutmazlar. Böylece Tanrı'nın lütufkar çocukları olarak cennetin sonsuz krallığında iltifatlar alabiliriz. Babamız yeryüzündeyken, anneyi dinlemek için bize verdiği sözler var. Annenin sözlerini dinlerseniz, uyurken bile pirinç keki yersiniz. Bu her şeyi annenin sözlerine göre yaparsak, bu müjdenin başarılı olacağı anlamına gelmiyor mu? Bu nedenle, baba göğe çıktıktan sonra, biz bu müjdeyi tüm dünyaya, Samiriye ve dünyanın dört bucağına yaymaya devam ederken, her adım annemizin sonsuz fedakarlığını içeriyordu. Sabah erkenden oruç tutup dua etti. Kilisemizi bugünkü haline getirenin bu çabalar olduğunu söyleyebiliriz. Hepimiz, Göksel ebeveynlerimizin sevgisini ve fedakarlığını unutmayan ve bu yılı onlara büyük neşe getirdiğimiz bir yıl yapmak için çabalayan Göksel aile üyeleri olalım. Luka 15. bölümdeki bir ayete bakalım. Luka 15. bölüm 7. ayet. Size şunu söyleyeyim, aynı şekilde gökte, tövbe eden tek bir günahkar için, tövbeyi gereksinmeyen 99 doğru kişi için duyulandan daha büyük sevinç duyulacaktır. Tanrı, tövbe eden bir günahkar için cennetteki 99 doğru kişiden daha çok sevinir. Bu nedenle, hepimiz bu sevinci baba ve anneye vermeye çalışmamız gerekmez mi? Sadece kiliseye gelmek yerine, hepimiz göksel ebeveynlerimize sevinç veren oğulları ve kızları olalım. Bunu yapmak için yeni bir karar ve yeni bir taahhütte bulunalım. Bu yıl kesinlikle iyi meyve, hatta on talant vereceğim ve Tanrı'ya sonsuz sevinç ve yücelik vereceğim. Bu kararla, dünyadaki tüm Siyon'un çocukları ayağa kalkmalıdır. Bunu yaparak, bu yıl, Tanrı'nın gerçeğinin görkemli ışığının tüm dünyaya, hatta henüz gerçeğin ışığını almamış ülkelere bile tam olarak yayıldığı yıl olabilir. Annenin, sen benim hayatımdaki her şeyimsin ve tek endişemsin, dediğini açıkça hatırlıyorum. O halde, Tanrı hayatımdaki her şeydir, diyerek imanımızı itiraf etmenin zamanı geldi. Böyle bir konumda olmamız gerekmez mi? Evet. Baba ve annenin lütfu için gerçekten şükrediyorum. Çok lütuf aldığınızı umarak bugünkü vaazımı bitirmek istiyorum. Çok teşekkür ederim.